Hasılı Risale-i Nur'un mütalası ve feyzi manevi daimisi nefs-i emmarenin ateşini söndürmeye, azgın ve azılı sıfatları öldürmeye, yırtıcı, paralayıcı zahir ve batın askerleri tepelemeye yetişir. Zaten Risale-i Nur bu fitne ve fesat ve bu yangınları söndürmeye memurdur ve bunun için doğmuş ve gelmiştir diyoruz. Erenler, evliyalar, şehitler ve fatihler yatağı olan bu mübarek vatanda yetişen, bu mübarek ve meymenetli, şeci ve asil milletin fesevfe ya'tillahu bi kavm, Allah Celle Celaluhu bir kavim, bir millet getirecek. Maide suresi 54. ayetin işaretiyle indallah ne kadar mergub ve mahbub ve cengaver olduklarına yine bel bağlıyoruz. Risale-i Nur'a sahip olanlarda hırs ve hiddet zevale yüz tutar. Zulmet ve şehvet erir. Cehalet ve şekavet ateşi söner. Tabiat uykusu azalır, gaflet uykusu kalkar. Kara ve çirkin, bozuk ve uyuşuk kanlar düzelir. Nefes ve kalp işler. Kan boruları birer mecrai nur olur. Hubbu dünya ve meyli masiva kalmaz. Ene ve ente gider. 70.000 diye söylenen perdeler kalkmaya ve varlık dağı delinmeye başlar. İrci ilen ve rabbik. Rabbine dön. Fecir suresi 28. ayetten sesler gelir. Vuslat yolu açılır. Miskü amber saçılır. Fethuli fi ibadi. Kullarımın arasına dahil ol ayeti ile memur. Vedhuli cenne. Cennetime gir. Ayet nişanı ile mecur olur. Erina ya men etfen nare bi nurih ve ya men salla ala hasib habib. Bize göster ey nuruyla ateşi azdıran, kızdıran ve Habibi üzerine salat eden. Hülasadır Risaletin Nur. Kendisinin bir levhayı ya hafız, bir sayfayı maşallah, bir nushayı berekallah, bir kaladayı ümmü sübyan, yangına bir tulumbay nur, dertliye bir reçete-i hikmet, bakana bir ayne-i ibret, Müslümanlara bir mührü nübüvvet, mücrime bir vesikayı necat, yolsuza bir rah-ı hidayet, bikeslere bir sigorta-i siyanet, antikacıya bir kenzi sermediyet, evsize bir kaşane-i ebediyet, münkire bir sille-i nedamet, kafire bir sembai adalet, arife bir sohbeti kutsiyet, aşıka bir saray vuslat. Denizli ve havalisindeki bütün nur şakirtleri namına Hasan Feyzi. Rahmetullahi aleyh ebeden daimen.